Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, böyle resimler var yanımızda.
Evet.
Resim videosu çekiyoruz bu videomuzda. Bu şekilde resimlerimiz var aynı.
Şöyle.
Evet, benimkisi de aynı. Ben bu boyamaları çok beğendim arkadaşlar. Şu karakterimizi çizdik bilirsiniz.
Şöyle. Benim bu.
Şu an o kadar rahatsız etmek istiyorum ki artık.
Evet. Başlayın isterseniz gö şey göz bantlarınızı takın.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
İlk önce Zehra yapsın.
Size bir kalp yollayayım mı?
Ya da ben yapacağım, ben yapacağım. Ben yapacağım, ben, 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 ben.
Kalp yollayayım. Tamam. İlk sen başla.
Ben, ben, ben. Karıştırın.
Karıştıralım.
Karıştırın.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Tamam, karıştırmayalım.
Kafadan dikiyoruz.
Aa, görür.
Nerede?
Tamam tamam tamam.
Burada Seda.
Ay.
Hmm. Boya arkadaşlar. Sabahtan beri boyama ve ödev yaptığım için.
Karıştır. Bir.
Bir tane daha seçiyorsun.
Bir tane daha seç.
Ee, şunu seçeceğim.
Ee, onu görüyorum, çok seviyorum. Arkadaşlar o kadar üzerinde boyamaya çalıştım. Şu çiçekli olan beni çok zorlattı. Yani
Bence en kolayı o. Çiçekli.
taşırmamak için de yani. O yüzden çok zorlattı.
Arkadaşlar bakın ben şöyle.
Bazı yerler çok zor arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel olmuş mu? Şu çanta. Ben en çok çantaya beğendim.
Biz üç üç marker değil, dört marker yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim boyamamız bitti. Şu şekilde.
Gösterin bakalım.
İlk önce Zehra
Bir.
Herkes.
İkiniz de aynı anda. Bir. İki. Üç. Gösterin bakalım.
Benimkisinde çok sorun var.
Şimdi ver bakayım kağıdını Zehra. Bu senin mi Zehra?
Aha.
Ben kendi yazarım.
Zehra sen de ver.
Ben Seda sizin gibi yazabiliyorum.
Bu Seda Nur'un.
Bence en güzeli pantolon oldu. Benimkinin.
Seda Nur'unkisi bence çok güzel olmuş.
Saçları.
Şimdi ikisi de.
Neresine taşırmışım? Pardon.
Buralar ne?
Orası, orası. Başlamadan önce şuradan elim kaydı benim.
Seda Nur.
Bence bir
Şunlar da uçmuyor.
Zehra'nınkisi güzel olmuş.
arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Dur sen nerede taşırmışsın? Zehra burada taşırmış.
Tamam Seda.
Ama ben saçta hiç taşınmadım.
Tamam hadi bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Like atın mutlaka.